Şiir ki yazılmadan okunursa güzeldir. En güzel şiiri kendisi için yazar bu yüzden her şair. Fecrin tuvalinden yıldızları avuçlayıp gönlümüze serperken de, gecenin beşiğinde ayı ikiye bölüp tazarrular bestelerken de, şair bir sesin ve bir ahengin avcısıdır. Kalabalıkların orta yerinde, yalnızlığının en ucunda, söz değmemiş tenha kıyılara kelamın direklerini dike dike, bir çağdan çıkıp bir çağa daha, bir çağa daha koşmaktır işi. Ta ki çağlar ve çağlar sonra kendine bir dost bulsun. Kaderini paylaşacak bir arkadaş, bir yoldaş edinsin ve beyaz martılara kardeş olsun. Aynı dilden söylenen ve aynı sesleri verdiği zannolunan o gamlı besteyi gök kubbenin sarrafına ya halis altın ya delinmemiş inci kıraatında sunsun. Ezbere söylenen mavilerin yapayalnız alfabesinde boşluğa uzayıp giden masallar anlatsın bize. Tarihten ve evvel zaman içinde aşkları dillendirsin esrik ve ritmik sesiyle. Eski bir filintanın kör kurşunu girdiği vakit yüreklere, eski bir süvarinin yund atına mahmuz vurup yağmalanmış ülkelere koştuğunu anlatsın. Dostunun ölüm haberini alımlı alevlerde yağmalanmış kalpleri yaksın sonra ve ağlasın şair. Sınırları karıştırmadan ve mevsimleri şaşırmadan, karlar altında nevbahar gibi, ya sevgiden yorgun ya da sevgiye vurgun. Şair, bakire bir manayı en ahenkli tezgahta dokur gibidir. Yani ki Leyla'nın mezarı başında bir Mecnun mersiye okur gibidir. Ta ki manadan sarhoş ve ahenkten bihoş olup acısını unutsun. Farkında olmadan dünyasını değiştirsin ve sevgiliyi tam yüreğinden tutsun.
Şiir bir lisan-ı gayptır ki her dizisinde bir başka kapı, her beytinde bir köhne yapı açılır. Kalbi bir zikir, belki yüksek bir fikirdir. Yağmurdan önce sarsar ve afet, yağmurdan sonra eleğim sağma ve ülfet. Aşka kasem edercesine hasret, maverada şeker ezercesine davettir. Söz basamakları sayılsa ayet, sonra hadis, kelamı kibar ve şiiredir davet. Sonrası ya laftır ya küfürdür nihayet. Ve herkes ne söylediğine bakmalı elbet. Akıl git başımdan, gözyaşına da şiir diyemem ki.